Arkadaşlar bilmediğimiz random bilgiler devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Geçelim. Arkadaşlar 3 aksesuara kocaman bir robotu alabileceğinizi düşünüyor musunuz? Bunu hiç kimse bilmiyor tabii ki. Sadece ben biliyorum. Arkadaşlar ilk olarak Spike'la şeye giriyorsunuz. Şu dikenli aksesuarını alıyorsunuz. Taki büyük robotun için arkadaşlar tam olarak şöyle 3 kere basıyorsunuz. Sen baksanıza arkadaşlar 120 bin 120 bin falan vuruyor zaten. 3 dalga attığı için. Burada da şöyle alıyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane aksesuara kocaman bir robot aldım. Böyle şeylerin devamını gelmek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.